Yani aslında filmimizin genel amacı ve hikayesi şu. Aslında biz Zeren hep bizimleydi. Hep bu topraklardaydı. Teknolojide, endüstride, her yerdeydi ama biz bunları aslında tam anlamıyla görmüyorduk. Aslında şu anki filmimizin hikayesi o. Aslında Zeren hep buradaydı ve hep burada olacak. Ama benim için önemli olan eğitime vermiş olduğu destek, spora vermiş olduğu destek, büyük şehirlerin dışında bilgiye ulaşamayan gençlere verdiği destek benim için en büyük bence katkıdır. Büyüklüğün karşılığı budur.
Ve hareket ve oyun. El salla.
Aktif set günü, e, kalabalık yani böyle organize olduğumuz set günü aktif dört gün. Üç gün İstanbul'umuz var. Bir gün şu anda bulunduğumuz yer Antalya'nın bayağı yukarıları aslında Antalya ile artık Burdur Isparta yakınlarında Korkuteli bölgesindeyiz. İmecik bölgesindeyiz. Filmimizin içerisindeki birazcık daha Anadolu dokusunu, biraz daha uzak dediğimiz, daha Anadolu vinyetlerimizi, filmimizin birazcık daha bizden olan diye tabir ettiğimiz planlarını çekmek için buradayız. Akşamleyin İstanbul'a döneceğiz. Üç gün daha İstanbul'da set günümüz var.
Merhaba, Andaş Şahan ben. Projenin görüntü yönetmeniyim. Bugün çekimimizin ikinci günü. Önce çapa bölümüyle başladık. Şimdi Burhan Felek kısmında voleybol setup'ımızı bitirdik. Bundan daha zor işlerimiz daha var. İki gün daha. Çok güzel gidiyoruz. Aynı şekilde o iki günü de tamamlayacağız. Biraz önce bahsettiğim setup'lar çok kolay setup'lar değil. O yüzden genelde birbiriyle iyi anlaşan, birbirini tanıyan bir ekiple yola çıktık. Türkiye'nin Zeren'i var.
Türkiye'nin Zeren'i var.
Türkiye'nin Zeren'i var.
Zeren Holding ile alakalı bilmediğim birçok detayı da öğrenince tabii ki de bu bize daha çok heyecan verdi ki bu zaten senaryo aşamasında da işin içerisindeydi.